Geçen sene ektik buğday sekiz lira, bu sene ektik sekiz lira. Mazot geldi elli lira, geçen seneydi yirmi lira. Yani perişan olduk. Mısır'ı geçen açıkladılar on lira. Fakat şu anda mısır sekiz liradan sekiz buçuk liradan satılıyor. Yani biz bu işin içine nasıl çıkacağız yani? Bir dahaki dönem bunu ekmemiz mümkün değil. Şu anda bir dahaki sene inanın ki gövdemi koyuyorum, Türkiye krize girecek çiftçilik yönünde. Ama çiftçiliği bana sorarsanız eğer bu çiftçi en az altı ayda bu ekonomiyi düzeltir. Sayın AK Parti düzeltemiyor ama bu çiftçi düzeltir. Nasıl düzeltir? Bu çiftçi mazotunu indirsin aşağıya abi, gübreyi indirsin on beş liraya. Bizim buğdayımızı on liraya almasın abi. Bizim buğdayımızı beş liraya alsın. Şu anda hesap etsinler. Şey, emekliye verilen parayı, memura verilen parayı bir hesap etsinler. Onları bize versinler. İnan Türkiye'yi eğer televizyona beni çıkarsınlar abi, bu ekonomiyi altı ayda düzeltmezsem namerdim.
<laughs> Teşekkür ederiz Mehmet abi. Sayın Vekilim.
Şimdi ben şöyle arz edeyim. Tabii bugün Türkiye <clears throat> tarımında önemli bir yeri olan Konya'mızın Cihanbeyli ilçesindeyiz. Öncelikle burada bulunmaktan dolayı memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yıl sonuna kadar bir milyon ton mısır ithalatına izin verildi. Ve yine Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle daha önce gümrük ithalinde alınan yüzde otuzluk, yüzde yüz otuzluk e, gümrük vergisi yüzde beşe düşürüldü. E, hal böyle olunca tabii ki yerli e, üreticilerimiz, yerli çiftçilerimiz bundan olabildiğince zarar gördüler. Hem yerli ve milli diyeceğiz, hem de yurt dışındaki e, diğer ülkelerin çiftçilerini e, bu şekilde kalkındıracağız. Bu şekilde biz tarım işiyle iştigal eden esnaflarımızı, çiftçilerimizi toprağa küstürürüz. Günün sonunda da mutlaka bundan ülke olarak her birimiz zarar görürüz. Sadece mısırla ilgili değil, biz buğdayla ilgili, arpayla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çiftçilerimizin sorunlarını dile getirdik. Dile getirmeye devam edeceğiz. Bugün de burada bulunuş sebebimiz yerinde görmek, siz çiftçilerimizin sorunlarını dinlemek ve bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşımaktır. Bu vesileyle e, Buyurun, sizleri dinlemek arzusu içerisindeyiz.
Sayın Vekilim, yüksek müsaadenizle ben sadece bir noktanın altını çizeceğim. Çünkü bu sizin değerlendirmelerinizden sonra mısır hasatı Türkiye'de hemen hemen bitmek üzere. Yani güneyde, Güneydoğu'da, Antep'te, Adana'da bitti. Yani sadece İç Anadolu'da bir mısır üretimi ve yani şu anda hasat zamanındayız. Eğer bu vergi düzenlemesi yirmi gün sonra yapılsaydı Konya çiftçisi de bu işten zarar görmeyecekti. Eğer sanayiciyi düşündük, yumurta fiyatını düşündük diyorlarsa yirmi gün sonra bu opsiyonu yapabilirlerdi. Burada ben hem Cihanbeyli hemşerilerime hem Konyalı hemşerilerime şunu ifade etmek istiyorum. Yani Konya nasıl olursa olsun oy veriyor mantığıyla bunlar yapılıyor. Bunu da bu milletin daleye almasını ve buna göre bundan sonra düşünmesini istiyorum.
Zaten şu anda oyu da zaten yüzde elliye düştü. İnşallah en yakın zamanda da yolcu edeceğiz yani.
Sayın Vekilim, ben de üreticiyim. Buğday üretim, üretimi yapıyorum, arpa üretimi yapıyorum, mısır üretimi yapıyorum, e, nohut üretimi yapıyorum. Buğday üretiminde iki bin yirmi ikinin fiyatını bu sene e, gördük ve o fiyata buğdayımızı sattık. Arpamızı iki bin yirmi ikinin fiyatına sattık. Mısırımızda e, piyasa, serbest piyasa fiyatları e, zarar etmeyeceğimiz bir seviyeye geldi. Anlamamız mümkün değil. E, kimseye bir yükü yok. Ne devlete bir yükü var, ne bakanlığa bir yükü var, ne bütçeye bir yükü var. Alıcı memnun, sanayici memnun.
Satıcı memnun.
Üretici de Mısır'dan zarar etmedim rahatlığını, duygusunu yaşıyordu. Ama ne hikmetse e, tam hasat sezonunun girişinde fiyatlar, e, vergi düşürüldü ve e, serbest piyasa fiyatı iki bin lira düştü. Şimdi <clears throat> bu Mısır'a yapılan şey, ben beni bağışlayın, Mısır'da Mursi'ye yapılan e, davranışa benzedi yani. Yani Mısır e, ismi onu hatırlattı bana. Yapılmamalıydı bu. Biz gerçekten üretmekte direniyoruz.
Girdi fiyatları çok yüksek, mazot fiyatı yüksek, gübre fiyatı yüksek.
Zarar etmesine çok yüksek.
Hal böyle olunca
Buna rağmen direniyoruz ama üretmeyin deniliyor bize. Ya üretmeyelim de e, tek yol kaldı bize. E, tefeci olmak. Yani elimizdeki makineleri satıp, toprağı satıp, e, arzu edilen şey bu galiba yani. Üretmeyin, tefeci olun. E, bizim istediğimiz şey bu gibi e, ben algılıyorum. Bakın e, Ukrayna'da mısır ithal ediliyor. bir milyon ton. Mısır şu anda e, limanlarımıza girmek üzere. Yani vergi düşürüldüğünde mısır yüklenmiş gemilere ve denizde. Kalite çok kötü.
E, böyle bir e, mısıra bu fiyat veriliyor. dokuz bin lira mal oluyor kilosu.
iki yüz kırk dolar uluslararası piyasalarda Sayın Vekilim.
Evet. Yani çiftçimizin kazanmaması için böyle bir davranış yani ancak kasıtlı olabilir diye ben e, algılıyorum. Yani üretmeyin arkadaş. Biz, siz laf anlamıyor musunuz? Bakın üç sene önceki fiyatı veriyoruz size. Niye bu kadar direniyorsunuz üreteceğiz diye? Üretmeyin diyorlar bize. Sanırım onları dinlemek durumunda kalacağız.
Biz tabii çiftçimizin e, üretmesini arzu ediyoruz. Biz çiftçimizin rahat etmesini arzu ediyoruz ve sizin sesiniz olacağız. E, en yüksek sesle bunu dile getireceğiz. En kısa süre içerisinde de meclise bir araştırma önergesi vererek e, neden bu dönemde ithalat izni verildiği ve gümrük vergilerinin bu kadar düşürülerek e, bu ithalata izin verilmesi neticesinde yerli üreticimizin e, zarar ettiğini, toprağa küstürüldüğünü ifade edeceğiz. İnşallah e, bu sesimiz e, duyulacaktır ve geri adım atacaklardır diye ümit ediyoruz.
İnşallah.
Biz umudumuzu kaybettik vekilim.
Sayın Vekilim, biz hala sizden umutluyuz. İnşallah sonuç alırız.
İnşallah, inşallah.
Vekilim bir de bir de tekrar iç son bir cümle kurmak istiyorum müsaadenizle.
Ama çiftçinin elinde de mahsul bitti. Somut.
Yani İç Anadolu ve Konya soğan ekmek yeriz, Sayın Tayyip Bey'i ezdirmeyiz diyorlardı. Yani umarım bu konuda da geniş perspektifte bakmaya vesile olur. Çünkü Konya bir tarım ovası. Geçiminin yüzde yetmişi tarım ama her ürüne üç senedir bu yapılıyor. Umarım değişir diyorum.
İnşallah, inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Üreticinin ben...
Çiftçi yapacağını iki binlerin başında yapmış olsaydı bugünleri görmeyecek.
Evet.
Nasıl diyeceksiniz? Ananı da al git dediği zaman biz niye anamızı alıp gideceğiz sen git deseydi çiftçi bugün yaşamayacak.
Evet.
Evet maalesef.